Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Delta D O P yüz serisi H M I panellerde sayısal değerlerin gösterilmesini anlatacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Delta P L C'lerde verilerimiz on altı bit uzunluğunda Word tipi veriler ve otuz iki bit uzunluğunda double word tipi veriler olarak ikiye ayrılmaktaydı. E, tabi H M I panelimizde de verileri gösterirken veri tipini e, Word veya double word tipi olduğunu belirtmemiz gerekmektedir. Bugünkü yapacağımız uygulamamızda e, elimizde bir P L C olmadan ve bir H M I panel olmadan simülatör ortamında bunların e, birlikte çalışmasını göstermiş olacağız. Öncelikle e, bir önceki videomda e, belirttiğim Delta D W P serisi P L C'leri I S P Soft yazılımında simülatör ortamında çalıştırabilmek için COMMANAGER yazılımında yapılması gereken simülatör ayarını videosunu izlemeniz gerekmektedir. Önceden tanımlamış olduğum D W P simülatör programımı, COMMANAGER'da tanımladığım D W P simülatör programını çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar ben I S P Soft yazılımını açacağım. Yeni bir program açacağız arkadaşlar. D W P serisi P L C'miz ve S S iki serisi bir P L C C P U'su kullanmaktayız. Buradan yeni diyorum. New dedim. Yeni bir program açtım. Arkadaşlar şu an bir, buraya bir program yazmayacağım. Sadece Device Mentor'den yeni diyorum. Yeni bir monitör tablosu ekliyorum arkadaşlar. Buraya D sıfır veri alanını, D iki veri alanını ve D dört veri alanını ekliyorum. Burada e, soruyor, e, kullanacağınız diyor D sıfır veri alanı nasıl bir tip olacak diyor. Yani işaretli bir sayı mı olacak onluk tabanda, işaretsiz bir sayı mı olacak, hexadesimal bir sayı mı olacak, binary bir sayı mı olacak, ASCII kodunda mı olacak ya da otomatik mi olacak diye bize soruyor. Eğer siz işaretli sayı demek şudur, negatif sayı değeri görmek istiyorsanız, yani eksi sayısal değer görmek istiyorsanız o zaman bu işaretli sayıdır arkadaşlar. İşaretsiz sayı ise pozitif sayı demektir. E, hexadesimal formatta ise bunu seçersiniz. Şimdi bunlara ben ellemiyorum bu kısmını. Ve daha doğrusu sayılarımı ben unsigned decimal seçiyorum. Yani işaretsiz seçerim şu an.
Şimdi arkadaşlar ben P L C'imle haberleşebilmek için önceden tanımladığım D W P simülatörümü buraya eklemiş oldum. Daha sonra ben programı bir derliyorum arkadaşlar. Ve bunu P L C'ime yüklüyorum. Sonra P L C'mi online moda alıyorum. Ve P L C'mi run pozisyonuna alıyorum. Şimdi arkadaşlar I S P Soft yazılımı ile H M I panelimizin yazılımı birlikte çalışabiliyor. Bunu nasıl sağlıyor? COM Manager yazılımı sağlıyor. Buradan dopsoft dört sıfır versiyonu yazılımını tıklıyorum. Kullanmış olduğum H M I panelim arkadaşlar D O P yüz serisi bir H M I panel. Buradan modelimi seçtim. Buradan soruyor bana. Neyle haberleşeceksin? Delta ile Delta D W P serisi bir P L C ile haberleşeceğim. Haberleşme simülatörü kullanacak mısın diyor. Evet, kullanacağım. Neyi kullanacağım? COM Manager yazılımında tanımlamış olduğum D W P simülatörümü kullanacağım. Tamam dedik. Şu an H M I panelimiz elimizde bir H M I panel olmadan ve elimizde bir P L C olmadan programımızı bir simülatör ortamında arkadaşlar çalıştırabileceğiz. Sayfamızın arka plan rengini değiştirelim. Şimdi buradan H M I panelde bir sayısal değer görmek istiyor iseniz buradan data göstere tıklamanız gerekmektedir. Buradan sayı göstergesi seçiyoruz arkadaşlar. Biz neyi görmek istiyoruz? D sıfırı görmek istiyoruz değil mi? O zaman buraya D sıfır yazdık. Daha sonra buraya geldik. Buradan okuma adresini seçiyoruz. Okuma adresim ne? Benim arkadaşlar D sıfır veri alanını okusun diyorum. Buna çift tıkladığınız zaman sizin karşınıza ayarlar sayfası gelir. Burada gördüğünüz gibi okuma adresini tanımladık. Burada soruyor data tipi no, nasıl bir tip? Yani word tipi mi, double word tipi mi yoksa quad word tipi mi? Word tipi demek on altı bit uzunluğunda bir veri demek. Double word ise otuz iki bit uzunluğunda bir veri demek. Benim sayısal değerim on altı bit uzunluğunda bir veri olsun. Yani bu nedir? Ee, iki üzeri on altının yarısı negatif, yarısı pozitif aralığında sayı demektir. Burada soruyor. Göstermek istediğiniz e, ifade Tam sayı kısmı kaç digit olacak? Tam sayı kısmı beş digit olsun. Zaten kesirli bir sayı göstermeyeceğim. O yüzden burayı sıfır seçtim. Kazancı soruyor. Kazanç bir. Yani okuduğu değer neyse onu gösterecek. Ha, kazancısız iki yaparsanız bu durumda okuduğu değerin iki katını gösterir. Ee, burada tamam dedik. Burayı tam tanımladık. Şimdi gelelim D iki veri alanını göstermeye. Ben buradan kopyala yapıştır yapacağım. D iki. Şimdi yine tıklıyorum buraya. Okuma adresim ne benim? D iki veri alanı. Burada data tipi arkadaşlar bizim otuz iki bit uzunluğunda bir sayımız olacak. Double word tipi. Sayıyı soruyor. Yani sayı işaretli mi? İşaretsiz mi? İşaretli olan neydi? Negatif bir sayıysa işaretliyi seçmeniz lazım. Ee, pozitif bir sayıysa işaretsizi seçmeniz lazım. B C D tabanda istiyorsanız işaretli ve işaretsiz olarak ikiye ayrılabilmekte. Eğer sayınız hexadesimal bir formatta ise hexadesimalı seçiyorsunuz. Binary formatta ise yani sıfır bir formatta ise binary seçiyorsunuz. Floating tip bir sayıysa ise yani kesirli bir sayı ise floating'i seçiyorsunuz. Bizim D ikimiz unsigned decimal olsun. Burada soruyor işte tam sayı kısmı kaç digit olsun diyor. Biz burada seçebilirsiniz. Okuduğunuz sayısal değerin maksimum değeri neyse ona göre buradan digit sayısını seçebilirsiniz. Ben on seçtim. Bu durumda sıfırla gördüğünüz gibi bu değer aralığında değer alabilmekte arkadaşlar. Kazancı da bir seçtim. Ne değer okuyorsa onu aynen göstersin. Tamam dedik. Şimdi gelelim. Bir de neyimiz vardı bizim? D dördümüz vardı. Yine kopyala yapıştır yapalım. Buradan D dört diyoruz. Ne yaptık? Buradan okuma adresini arkadaşlar D dört seçtik. Buna çift tıklayalım. Şimdi arkadaşlar biz ne okuyacağız D dörtten? Floating tip bir değer okuyacağız. Bu durumda double word seçeceksiniz. Sayısal değeri de floating tip seçeceksiniz. Burada soruyor. Tam sayı kısmı kaç digit olacak? Kesirli sayı kısmı kaç digit olacak? Bizim e, diyelim ki okuduğumuz değer e, maksimum dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ise tam sayı kısmı dört digit olur. Virgüllü kısmı da arkadaşlar e, kaç digit olsun? iki digit olsun. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz virgül doksan dokuza kadar okusun.
Buradan e, tamam'a tıkladık. Evet, bunu da ayarlamış olduk. Şimdi e, ben bunu da offline simülasyona tıklıyorum. Ve H M I panelim şu an karşıma geldi. Ve e, şu an benim P L C'imde zaten simülatör modda çalışıyor. Şimdi şöyle yapacağız. D sıfıra arkadaşlar bir sayısal değer gireceğiz. Buradan değeri değiştir dedim. on altı bit uzunluğunda bir değer gireceğim. Gördüğünüz gibi bu durumda aldığı değer aralığı eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi aralığında bir değer girebilirsiniz. Biz ne girelim? bin sekiz yüz elli değerini girelim. Tamam dedim. Bakın gördüğünüz gibi şu an ne yaptı? D sıfırda bin sekiz yüz elli değerini gösterdi. Örneğin otuz bin beş yüz değeri girelim. Gördüğünüz gibi şu an D sıfırda otuz bin beş yüz değerini göstermiş oldu. Şimdi gelelim D ikiye. D iki bizim otuz iki bit uzunluğunda bir sayısal değerimiz olsun. Bu durumda burada otuz iki biti seçmeniz lazım. Gördüğünüz gibi değer aralığı eksi iki milyon iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekiz ile artı iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi aralığında bir değer almakta. Biz örneğin D ikiye de yüz yirmi beş bin sekiz yüz doksan beş değerini girelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an D iki sayısal değer olarak bunu gösterdi H M I panelimiz. Ya da ne girelim? bir milyon beş yüz seksen bin değerini girelim. Evet, gördüğünüz gibi bu sayısal değeri gördük. Son olarak da D dört veri alanımıza kesirli bir sayısal ifade değeri girelim. Yine otuz iki bit seçeceğiz. Bu da ne olsun? Mesela biz ne demiştik? E, tam sayı kısmı dört dijit olacak. E, kesirli kısmı ise iki dijit olacak demiştik. Örneğin bin beş yüz seksen dört virgül doksan altı olsun. OK diyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da ne yaptı? E, floating tip değeri göstermiş oldu. Evet arkadaşlar, e, Delta D O P yüz serisi H M I panellerde sayısal değerlerin gösterimi bu şekildedir. Ha, bunu siz nerede kullanabilirsiniz? Örneğin bir e, basınç sensöründen almış olduğunuz verileri H M I panelde göstermek isterseniz bu e, sayısal gösterge displaylerini kullanabilirsiniz. Bir sıcaklık değerini gösterebilirsiniz. Tabi burada dikkat etmeniz gereken husus nedir? Okumuş olduğunuz verinin tipi e, ve sayısal değer çeşididir arkadaşlar. Onu bahsettiğim gibi uygun olan sayısal değer modunu seçmeniz gerekmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.